Canım kızım, nasılsın?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
Çok iyiyim, seni gördüm. Ay çok tatlı. Bir tanem benim. Ay nasıl özlemişim.
Of, ben de. Anneciğim. Anneler günün kutlu olsun. Sağlığına, gençliğine ve güzelliğine.
Eksik olma güzel kızım da.
O içtiğin ne?
Kolajen hap anneciğim. Birazdan görürsün.
Aa, kapı çaldı. Bir dakika, ben seni biraz sonra arayacağım.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam.
Hayat için, gençlik için, kolajen Up için.